Değerli arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün anlatım nitelikleriyle birlikteyiz. ÖSYM'nin şıklarda kullandığı seçenekleri doldururken mutlaka danıştığı anlatım nitelikleridir sevgili arkadaşlar. Anlatım nitelikleri bir metinde olması gereken niteliklerdir. Eğer bunlar iyiyse o metne biz kaliteli metin diyoruz. Şimdi görelim bakalım sırayla. Çünkü piyasadaki kaynaklarda ve özellikle bazı kaynakların birbiriyle çeliştiğini göreceksiniz arkadaşlar. Tamamıyla Milli Eğitim Bakanlığı ve ÖSYM'nin üzerinde tamam dediği ve çünkü şöyle sıkıntılar çıkıyor. Hocam sürükleyicilikle açıklayıcılığı aynı kabul ediyorlar. Yalınlıkla işte duruluğu aynı kabul ediyorlar diyenler var. Bunlara dikkat etmemiz gerekecek. Ne demek istediğimi şimdi daha iyi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Açıklık ne demek? Bir cümle veya metinden herkesin aynı şeyi anlamasına açıklık diyoruz arkadaşlar. Yani yoruma açık olmayacak, kapalı bir anlatım söz konusu olmayacak. Anlatılanların herhangi bir şekilde belirsizliğe yer vermeyecek biçimde olmasıdır. Sözcükler, deyimler doğru kullanılırsa, yerinde kullanılırsa arkadaşlar, noktalama işaretlerine dikkat edilirse açıklık ilkesi bozulmaz. Ne demek istiyorum bir görelim bakalım. Genç adamın sözlerine alındı. Şimdi bu cümleden iki tane anlam çıkar. Bu cümle kapalı bir cümledir. Açıklık ilkesine aykırı bir cümledir. Neden? Adamın mı genç olduğu yoksa genç birinin bir adamın sözüne mi alındığı belli olmadığı için bu cümle açıklık ilkesine aykırıdır arkadaşlar. Siz eğer bu cümleye bir tane virgül getirirseniz ne yaparsınız? Genç biri adamın sözlerine alındı diyerek tek bir anlama gelecek şekilde kullanırsınız. Bu yüzden canlar, açıklık ilkesi bir metnin en önemli ilkesidir. Bunu asla kaçırmayın çünkü açıklık ilkesine uyulmaması ileride anlatım bozukluğu yaratacak. Noktalama eksikliğinden kaynaklı açıklık ilkesi bozulacak. Efendime söyleyeyim, karşılaştırma hatası yapılacak. Birden fazla anlam çıkacak. Açıklık ilkesi bozulacak. Buraya dikkat ediyoruz. Devam ediyorum. Geldim ikinciye, duruluk ilkesi. Şimdi durulukla sadeliği karıştırmıyoruz. Bu sıklıkla karıştırılır. Aynı şey değil kesinlikle. Bunu hemen bir köşeye yazalım. Hocam duruluk nedir? Arkadaşlar, eğer bir metinde gereksiz sözcük ya da ek kullanmıyorsanız, gereksiz sözcükleri arka arkaya sıralamıyorsanız bu metin duru bir metindir. Eğer siz duruluğa uymazsanız gereksiz sözcük kullanımından kaynaklı anlatım bozukluğu oluşur. Zaten anlatım bozukluklarının temeli anlatım ilkelerine uyulmamasıdır arkadaşlar. Şimdi görelim bakalım bize ne diyor.
Böyle birikimli kişilerden her zaman yararlanıp istifade etmeniz sizin faydanıza olur dedi. Şimdi düşünüyorum, yararlanmak zaten istifade etmek demektir, doğru mu? Birbiriyle aynı anlama gelen sözcükler. Cümleden bir tanesini çıkarıyor olmanız lazım ki cümle duru bir hale gelsin. Duruluk ilkesi bozulmuştur dendiğinde gereksiz sözcük kullanımından kaynaklı anlatım bozukluğu aklınıza da gelebilir. Neymiş? Durulukla sadelik aynı şey değilmiş. Peki sadelik ne hocam? Şimdi bir görelim bakalım. Sadelik gelsin, yani yalınlık gelsin, bir görelim. Sevgili arkadaşlar, şimdi yalınlık ilkesi yani sadelik ilkesi anlatımın süsten, gösterişten, edebi sanatlardan uzak olmasıdır. Bakın bir tanesinde gereksiz sözcük yok, durulukta gereksiz sözcük yok, yalınlıkta ise söz oyunu yok, mecaz yok, sözcükler şairane kullanılmayacak. Bakalım bazı hain günlerde, bakın hain gün dedim, bir kişileştirme yaptım. Pencere camının eksik buğusuna mavi hayallerimi çizerdim. Çok şairane bir cümle değil mi? Bu şairane cümle olduğu için yalın bir cümle değildir. Çünkü hain diyerek insana ait bir özelliği günlere yükledik. Yani edebi sanatları kullandık. Eğer deseydim ki bir bahar akşamı hüzünlü gözlerinize rastladım deseydim, burada aslında şairane konuştum. Bir bahar akşamı size rastladım dediğimde de yalın bir cümle kurmuş olurum. Siz şairane konuşmaya başlarsanız yalınlık ilkesi bozulur arkadaşlar. Yalınlıkla sadelik aynı şeydir. Durulukla karıştırılmamalı, dikkat ediniz. Geldik diğer karıştırılanlardan bir tanesine, akıcılık ilkesi. Sevgili arkadaşlar, akıcılık ilkesiyle sürükleyicilik ilkesi karıştırılır. Bunlar aynı şey değildir. Bir kere bunu bir köşeye yazıyoruz, tamam mı? Akıcılıkla sürükleyicilik aynı şey değildir. Peki hocam aradaki fark nedir? Arkadaşlar, akıcılık ilkesi telaffuzla alakalı bir durumdur. Eğer bir yerde okunması zor sözcük varsa şöyle düşünün. Çatal ağzında çatalcalı, çatalsız çatalcı, çarpık çurpuk çal çene çorukluya çarptı. Şimdi bundan bir metinde arka arkaya 5 tane gelse söyleyebilir miyiz? Okuyabilir miyiz? Okumada güçlük çekeriz değil mi? Yani zor okunacak sözcükler olmayacak. Zor okunacak sözcük olursa, pürüz olursa metnin akıcılığı bozulur. Yani tamamıyla aslında neyle alakalı? Telaffuzla alakalı bir anlatım ilkesi sevgili arkadaşlar. Sürükleyiciliği birazdan söyleyeceğim. Orada da merak durumu söz konusudur. Mesela biz bir filmi çok beğeniriz, başından kalkmayız ya da bir kitabı çok beğeniriz, bir romanı çok beğeniriz, başından kalkmayız, sonuna kadar görmek isteriz. İşte o merak ilkesi sürükleyicilikle alakalıdır. Hocam bu kitap çok akıcı dediğinizde ben acayip beğendim, sonunu görmek istiyorum, meraktan çıldırıyorum diyemezsiniz. Akıcılık telaffuzla alakalıdır, unutmayınız. Yani zor okunacak sözcük olmaması gerekiyor içinde.
Geldik özgünlüğe. ÖSYM'nin en sevdiği, en ponçik, en minnoş anlatım ilkesi, anlatım niteliği özgünlük. Sıra dışı olma, yeniyi ortaya koyma demek, orijinal olma demek. Siz eğer herkesten farklı, yaratıcı, alışılmışın dışında kimseyi taklit etmeden bir ürün ortaya koyarsanız buna özgünlük diyoruz. Kimseye benzemeyeceğiz. Gerçi şimdi herkes taklitçilikten ölmüş durumda ama ne yapacağız biz? Taklitçi mesajı da verdim gördüğünüz yönetmenim. Taklitçilikten kaçınınız, orijinal olunuz, tamam mı? Şimdi sanatçı ard arda çıkardığı 3 albümünde bile birbirini tekrar eden besteler yapmamış. Her birinin o kadar ayrı tatları var ki demiş. Yani birbirini tekrar etmiyorsa demek ki birbirine benzemiyor. Bu adam yeni şeyler yapmış. Yeniyi temel alması özgün olduğu anlamına gelir sevgili arkadaşlar. Kimseye benzememiş. Kendi içinde bile kendini tekrar etmiyorsa bu adam özgün bir adamdır. Geldik sıradakine, özlülük arkadaşlar. Atasözlerinde çokça bulunan bir özelliğimiz. Sözcükte anlamda da söylemiştim. Az sözle çok şey anlatma ilkesidir. Kısacık bir cümle verirsiniz ama onun içinde birden fazla anlam vardır. Atasözlerinde çok olur demiştik. Ateş düştüğü yeri yakar. Şimdi birinci anlamı şu. Ateş gerçekten düştüğü yeri yakar, doğru mu? Alev alır her yer. Bu birincisi. Ama bu cümlenin arkasında başka bir anlamı daha var. Nedir? Acıyı en iyi yaşayan bilir, değil mi? En iyi o anlar. Aynı ölçüde başkası algılayamaz demek istiyor. İşte bu işin arka tarafındaki anlamdır. Kısa sözlerle çok şey anlatmaya özlü anlatım adını veriyoruz. Bazı kaynaklarda özlülük, yoğunluk karıştırılır arkadaşlar. Birbirinden farklı kavramlardır. Yoğunluk ise aynı ÖSYM'nin paragrafları gibi. Bir metnin anlam derinliğine sahip olmasıdır. Yani anlam içinde bir tane daha anlam varsa, anlam içinde bir tane daha anlam varsa biz buna yoğunluk deriz. Yoğunluk iyi bir şey midir? Eğer dozunda kullanılırsa iyidir ama fazlası zarardır. Şöyle düşünün, kahveyi yoğun seven insanlar vardır değil mi? Ama onun aşırısı ne yapar? Zarar verir değil mi yönetmenim? Aynı bu şekilde de yoğunluk ilkesini anlam içinde anlam verirseniz çok karışık bir hale gelir. Hem açıklık ilkesini bozarsınız hem yoğunluk ilkesine aykırı davranmış olursunuz. Geldik kalıcılık ilkesine. İşte herkesin aslında özellikle de sanatkarların yapması, bilim insanlarının sürekli istediği şey budur. Kalıcılık zamana direnmektir. Yıllar sonra da okunmaktır, unutmamaktır. Yani biz yıllar sonra bu videoları siz açtığınızda YouTube'da yine göreceksiniz değil mi? Sanatçının çağını aşması, her dönemde herkes tarafından bilinmesi, unutulmamasına kalıcı diyoruz. Geleceğe kalmasıdır. Yunus Emre'nin şiirleri, şimdi biz 13. yüzyıldan beri okuyoruz, doğru mu? Michael Jackson'ın şarkılarını biz hala dinliyoruz, doğru mu? Etra ve Baba Eva'nın şarkılarını hala dinliyoruz değil mi? Bunların hepsi kalıcı.
Kalıcılık bir eserin çağlar sonrasına da hitap etmesidir. Yani unutulmayacaksak kalıcılık ilkesi söz konusu olacak. Geldik evrensellik ilkesine. Evrensel, global, küresel, dünyaya hitap edeceğiz. Artık ne yapıyoruz? Türkiye'nin sınırlarından dışarı çıkıyoruz, ülkemizin sınırlarından dışarı çıkıyoruz ve dünyaya açılıyoruz. Dünyaya açılıyorsak, tüm dünya insanına hitap etmek istiyorsak evrensel davranmış oluruz sevgili arkadaşlar. Şimdi gelsin onun tam tersi ulusallık, yöresellik, yerellik adıyla bilinen. Hocam ben dünyaya açılmak istemiyorum. Kendi milletimin kendi özelliklerini anlatacağım. Kendi milletimin insanına hitap edeceğim derseniz bu da ulusallık ilkesidir. Örneğin romanlarımda sadece memleketimin suyunu, geleneğini ve insanlarını anlattım derseniz ne olmuş oluyor arkadaşlar? Siz sadece memleketinizi, ülkenizi, topraklarınızı anlatmışsınızdır. Ulusallık ilkesine uygun bir cümledir. Ve geldik tutarlılık ilkesi. Bak bu önemli. Çünkü tutarlılık ilkesi gerçekten ciddi ciddi önemlidir. Niye? Tutarlı insanları her zaman yanımızda isteriz. Doğru mu? Şimdi gelsin tutarlılık. Tutarlılık çelişmemek. Şimdi etrafınızda şöyle insanlar vardır. Söylediğiyle yaptığı hep çelişir değil mi? Ağzından bir şey çıkar ama yaptığı ona hiç uymaz. Aynı şekilde yazar da oho hem de nasıl? Yazıda çelişkinin olmaması. Şimdi bu hayatta böyleyken yazıda da böyle olmalı değil mi? Çünkü yazıda eğer yazar bir görüşe sahipse o görüşü aynen aktarmalıdır. Böyle döndürmemelidir. Bir söylediğiyle bir söylediği birbirini tutmalıdır. Doğru mu? Hadi bakalım. Romanlarının toplumun yaralarını anlatan eserler olduğunu iddia etse de diliyle, içeriğiyle sanat için sanat görüşünü savunuyordu. Bakın çelişki var. Adam diyor ki hem toplum hem sanat için sanat. Sanatı toplum için yapacağım. Hayır efendim yapmayacağım. Sanatı sanat için yapacağım diyerek ne yapıyor? Görüşleri birbirine zıt düşüyor. O zaman meşhur Yıldız Tilbe'nin de bir lafı vardı. Tutarlıysam tutarlıyım, tutarsızsam tutarsızım şeklinde. Harika bir cümleydi ya. Ben ondan sonra bir daha umarım doğru söylemişimdir, öyle bir cümleydi. Sürükleyicilik, meraklandırma. Bir film mesela açtınız, o meşhur yerlerden filmi açtınız. O film bir sarıyor var ya, filmin sonunu görmek için can atıyorsunuz. Kitabın sonunu görmek için can atıyorsunuz. Böyle şeyler yaşadık değil mi? Yani kişinin yazının sonunu görmeyi aşırı istemesi, aşırı heveslenmesi sürükleyiciliktir. Akıcılıkla karıştırmıyorsunuz, tamam mı? Akıcılık zor okunacak sözcüklerin bulunmaması demektir. Şimdi Hüküm Gecesi romanının sonunu o kadar çok merak ettim ki masanın başından kalkmadım demiş, sürükleyici bir roman olduğunu söylemiş arkadaşlar.
Geldik 13.'ye etkileyicilik. Tabii ki bir şeylerden etkileniyoruz günlük hayatta, değil mi? Duygusal insanlarız biz. Duygusal varlıklarız. Okuduklarımızdan, yazdıklarımızdan bir şeyler alıyorsak, onu beğeniyorsak, evet diyorsak etkilenmişizdir. İnandırıcılık hayatın her yerinde olması lazım, metinde de olması lazım, değil mi? Sahtelik, yalan bulunmamalı. Örneğin bilimsel bir yazıda, bir makalede kesinlikle olmalı. Gerçekler tüm çıplaklığıyla nasılsa öyle verilmeli. Bir yazının inandırıcı olması şarttır arkadaşlar. Ve geldim 15.sine, doğallık, en sevdiğim. Neysen olsun, doğru mu? Neysen hiç böyle sahtelik yapmayacaksın. Zaten inandırıcılığın kardeşidir. Yazarın yapmacıklıktan uzak bir anlatımı seçmesi, kendisi gibi olması, neysen osun demesi eşittir doğallık ilkesidir. Yazıda doğal olan bir insan, tabii ki argoya kaçmamak şartıyla yazıda doğal olan bir insan oldukça sizi içine çeker o yazının. Bunu unutmuyoruz. Peki hocam, buranın soruları nasıl geliyor? Şimdi arkadaşlar, buranın soruları yer verilmemiştir, söylenemez, sahip değildir diye gelir. Daha öncesinde ÖSYM 3 yılda bir tekrarlıyordu. Bu sene o yıla denk geliyor mu? Bu sene o yıla denk gelmiyor. Ama bunu ne yapıyor? Şıkların içerisine koyuyor. Diyor ki işte yalın bir anlatım söz konusudur şeklinde ya da özgünlüğe yer verilmiştir şeklinde soruyor. Şimdi bir görelim bakalım bize ne diyor. Bu parçada söz edilen yazarın kitabında aşağıdaki anlatım niteliklerinden hangisine yer verilmemiştir? Yazarın son kitabını detaylıca inceledim. Öncelikle gereksiz sözcükleri kullanmayışı, artık ifadelerin olmayışı dikkatimi çekti. Neydi? Gereksiz sözcük kullanmamak eşittir duruluktu, değil mi? Şimdi bunu bulduk. Aynı zamanda sözcüklerin mecazlı taraflarını tercih etmemiş, sade bir dil kullanmış dediğine göre yalınlıktan bahsetti, söz oyunlarına yer vermedi, süssüz bir anlatımı kullandı demiş. Olayları tüm dünya insanına hitap eden şekilde kurgulamış. Ne yaptı? Sınırlarımızdan çıktık, dünyaya gittik. Buna evrensellik diyoruz. Evrenselliği yakaladık ve bu kurgu içerisinde birbiriyle çelişen, birinin diğerine ters düştüğü hiçbir olaya da yer vermemiş diyerek ne yaptı? Tutarlılık ilkesini ortaya koydu. Çelişmeme ilkesi de tutarlılık ilkesidir. Dikkat ettiyseniz parçada özgünlükten bahsedilmemiş. Çünkü özgünlük kendine has olma, kimseyi taklit etmeme demek. Ama burada taklitle alakalı herhangi bir bilgi verilmemiş sevgili arkadaşlarım. O zaman anlatım ilkeleri tamamsa bu anlatım ilkeleriyle yine şıkları dolduran bir bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Metnin dili ve anlatımı. Metnin dili ve anlatımı şıkları doldurur sevgili arkadaşlar. Hani şu bu parçanın anlatımında hangisi yoktur diye bir sorunuz gelecek ya. Nitekim kesinlikle gelecek.
İşte o şıkları dolduran ifadeler de karşınızda. Şimdi bakalım birincisi ÖSYM sorularında kavramlar seçenekleri doldurabilir dedim. Neler dolduruyor bir görelim. Birincisi şu. Tek düzelikten kaçınma. Arkadaşlar tek düzelik monotonluk. Hep aynı, hep aynı, hep aynı, hep aynı demektir. Şimdi yazar tek düzelikten kaçınmak için yazıda ne yapar? Bir değişiklik yapar. Nasıl bir değişiklik yapacak monotonluktan kaçınmak için? Parçada kurallı ve devrik cümleleri bir arada kullanır. Farklı cümle çeşitlerini bir arada kullanır ki hep aynı, hep aynı gitmez. Buna tek düzelikten kaçınma diyoruz. Samimi bir konuşma havası da yakalamış olur. Benim için bir ortamın huzurlu olması çok önemlidir. Bakın kurallı bir cümle, yüklem sonda. Para pul ikinci planda gelir hep dedik. Ne yaptık burada? Yüklem ortada, devrik cümle. Devrikle kurallıyı bir arada kullanırsa artık bu yazar tek düzelikten kaçınmıştır, haberiniz olsun. İkinciye geldik. Nitelendirme, niteleyici sözcükler. Yani nasıl sorusuna cevap veren isme nasıl sorusunu sorduğumuzda sıfatları buluyoruz ya, niteleme sıfatları. Sizin bildiğiniz o ilkokuldan, ortaokuldan öğrendiğimiz niteleme sıfatları artık paragrafta geliyor arkadaşlar. Nasıl geliyor? Nitelendirme ya da niteleyici sözcükler diye geliyor. Nasıl sorusunu sorduğumuzda cevap alacağız. Kırık masayı onarmak için ustayı çağırdı. Nasıl masa? Kırık masa. Nasıl şapka? Kırmızı şapka. İşte gördüğünüz üzere bunlara da niteleyici sözcük, nitelendirme adını veriyoruz. Bildiğimiz niteleme sıfatlarımız, haberiniz olsun. Ve devam ediyorum. Sıradaki ÖSYM şıklara birçok şeyi koyabilir arkadaşlar. Bu ünite çok geniş bir ünitedir. Bilgiyi her yönlü sorgulayabilir. Çoğullaştırma, yani parçada ler lar ekini alan sözcükleri bir arada kullanacağız. Bildiğimiz hani günlük hayatta isimlere getirdiğimiz lerler var ya, çoğul eki. Çoğul ekini kullanıyoruz. Davette sunucular, iş insanları, profesörler, mankenler vardı deyince ne yaptım? Çoğullaştırma yaptım. Lerler ekini kullandım. İsimlere gelmesi lazım ki çoğulu algılayabilelim, haberiniz olsun. Şimdi geldik dördüncüye, sessel yineleme. Hocam ses ne demek? Ses harf demek. Harfleri tekrarlayacağız. Sözcükler arasında eğer harf tekrarı yaparsak sessel yineleme yaparız. Nasıl? Başarılı olmak için okumayla, çalışmayla, dinlemeyle, söylemeyle, bakınız harfler tekrarlanıyor değil mi? Kelimelerin aynı harfler kelimelerin içerisinde tekrarlanıyor. Buna sessel yineleme adını veriyoruz. Ses harf demektir. Bir yerde harfi tekrarlıyorsanız buna sessel yineleme adını veriyoruz.
Şimdi ÖSYM'nin geldik beşincisine. ÖSYM'nin farklı cümle türleri ya da değişik cümle türleri adıyla soruların içerisinde kullandığı bir kavram var. Şimdi bu otomatik arkadaşlar. Bakın ne diyor? Çoğunlukla seçenek doldurmak amacıyla kullanılır arkadaşlar. Bir yerde bunu görürseniz bu kesin vardır deyin. Çünkü yukarıda Türkçe'de birçok cümle çeşidimiz var. Olumlu, olumsuz, soru, ünlem, emir, girişik birleşik, ki'li birleşik, işte devrik, kurallı, isim, bir sürü çeşit var. En az iki tanesi yukarıda vardır değil mi? En az iki tanesi. Hocam peki hepsi aynı olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Onun için çok uzun bir süre gerekir. Bunu da yapmaz ÖSYM. Zaten ne yapar? Türkçe'de birçok cümle çeşidi olduğu için bunu şıklarda gördüğünüzde otomatik vardır diyeyim. Bunu eleyin gitsin. Ne dedik? İşte birbirinden yapıca, anlamca, yüklemce farklı cümle türleri bir aradaysa biz buna farklı cümle türleri adını veriyoruz. Otomatik ele diyorum buraya. Yani şıklarda gördüğün zaman bu vardır de. Çünkü soruyu sana yoktur diye soracak. Otomatik eleyebilirsin. Zaten ÖSYM'de direkt şıkları ele diye veriyor bunu. Geldik sayıp dökme. İlk defa 2012 yılında kullanıldı. Sayıp dökme bir kere sayıp sövme değildir. Yani arka arkaya argo, küfür kullanmak değil. Sayıp dökme bir işin türlü hallerini, bir şeyin parçalarını ardı arda virgülle sıralamaktır. Bak şimdi. Cadde boyunca yan yana dizilmiş hanlar, hamamlar, pasajlar, mağazalar virgüllerle ne yaptım? Birbiriyle ilgili sözcükleri arka arkaya sıraladım. İşte bu arka arkaya sıralamaya sayıp dökme adını veriyoruz. Sayıp dökme bir örnekleme çeşididir arkadaşlar ama hocam bir yerde sayıp dökme varsa şıklarda örneklemeyi işaretleyeceğim mi? Hayır. Onun bir alt dalıdır. Bunlar ayrı ayrı kavramlardır. Dikkatli olunuz, tamam mı? Şıklarda ÖSYM sayıp dökmeyi verip bir de örneklemeyi vermez arkadaşlar. Ve geldik konuşma havası içinde yazılma. Konuşma havası ne demek? Senli benli ifade, sohbet etmek demek. Yazar eğer sizinle daha böyle senli benli, daha samimi ise ya da atıyorum bir mağazaya gittik, bizimle çok ilgilenen, sohbet eden, daha böyle sıcak davranan, konuşma havası içinde olan insanlar bizim ilgimizi çeker değil mi? E şimdi buraya baktığın zaman serbest şiir, serbest şiir deyip duruyorsunuz. Allah aşkına söyler misiniz? Nedir bu serbest şiir? Şahsen ben çocukluğumdan beri şiirin tanımını şöyle bilirim diyor. Bakın ne yapıyor? Bir konuşma havası yaratmış, bir sohbet havası yaratmış. İşte buna konuşma havası içinde yazılma adını veriyoruz. Ve geldik 8.ye. Terimlerden yararlanma. Terim anlamı hatırlarsınız sözcükte anlamda. Eğer o konuyla ilgili bir konuyla özel bir konudur. Bu işte bilim, sanat, sporla alakalı özel bir ifadedir. Bunları kullanıyorsanız eğer terimlerden yararlanırsınız. Şimdi demiş ki DeepMind adlı şirket AlphaFold adlı yapay zeka yazılımını, şimdi bilgisayar terimi değil mi bu, teknoloji terimi. Protein dedi, biyoloji, amino asit dedi, biyoloji. Bakınız ne yaptı? Terimleri bir arada kullanınca şıklarda terimlerden yararlanma diyecek.
Ve 9. maddemiz sözde soru cümlesi kullanma. Sözde soru neydi? Tartışmayı işlerken söylemiştim. Karşıdan cevap beklenmeyen, cevabı kendimizin verdiği soru cümleleriydi. Çünkü soran kişi tarafından cevap zaten biliniyor. Sonunda da soru işareti koyacağız. Ben senin gibi masum bir insanı üzer miyim hiç? Karşıdan üzersin diye bir cevap beklemiyorum ki. Üzer miyim hiç? Üzmem diye zaten kendince cevaplıyor. Sözde soru cümlesi de şıkları doldurur arkadaşlar. 10. ifademiz eksiltili cümleye yer verme. Yüklemi söylenmemiş, yüklemi olmayan cümle. Yani sonuna 3 nokta koyduğumuz cümle. ÖSYM'de 3 nokta mutlaka gelir arkadaşlar. Her yerde şahane bir bahar havası vardı ki dedim. Cümle devam ediyor hala. Bakın bitmemiş değil mi? Bitmemiş bu cümleye eksiltili ya da kesik cümle adını veriyoruz. Şıkları doldurur ÖSYM. Sorularla anlatıma doğallık kazandırma. Yani size soru soracak, aslında yine biliyor cevapları. Doğal bir hava, sert bir havadan çıkaracak, tamam mı? Yahu siz de benim gibi mi düşünüyorsunuz demiş. İnsanımızda bir alışveriş çılgınlığı türememiş mi demiş. Soru sorarak ne yapıyor aslında? Seni de olayın içerisine dahil etmeye çalışıyor. Yani böyle bir yapay havadan seni çıkarmaya çalışıyor. Sorularla anlatıma da doğallık kazandırılabilir. Ve geldik 12'ye. 12.si pekiştirmeli sözler kullanma. Şimdi pekiştirmeyi neyle yapıyoruz biz? Anlamı kuvvetlendirmek için MPRS ile yapıyoruz değil mi? MPRS ile en çok yapıyoruz ama aynı zamanda soru edatı mi ile de yapabiliriz. Bazen ikilemelerin tekrarıyla da yapabiliriz ama ÖSYM size pekiştirmede en çok ne yapıyor? Ya mi'yi, soru edatı mi'yi ya da MPRS harfleriyle yapılanı soruyor. Yemyeşil ağaçların altında yeşil daha fazla kuvvetlendir, yemyeşil. Mavi daha kuvvetlendir, masmavi dedin, pekiştirme yaptın. Ya da güzel mi güzel bir kız içeri girdi dedin. Güzel mi güzel deyince de yine onun çok daha fazla güzel olduğunu söyledin ve pekiştirmeli sözler kullandın sevgili Ponçik öğrencim. Şimdi geliyoruz sıradaki. Sıradaki bize diyor ki birden fazla duyuya seslenme. Şimdi biliyorsunuz ki 5 duyu organımız var. Bunlardan en az 2 tanesine hitap ediyorsa bir yer, birden fazla duyu vardır. Şimdi üstümde bollanmış kot pantolonum, sırtıma yapışmış uçuk mavi tişörtümle tüm gün dolandım tozlu sokaklarda. Şimdi bir görme var. Bir de aynı zamanda dokunma var, sırtıma yapışmış diyor. Bakın en az 2 tane duyu var. Yazacağım bir şeyi düşünüp duruyordum. Derken şimşekler çakmaya başladı. Ses var. Yani duyu organlarımızla alakalı kelimeleri kullanınca biz birden fazla duyuya seslenilmiştir diyoruz arkadaşlar. En az 2 tane olmalı.
Yinelemelere yer verme, bir sözcüğün ya da söz öbeğinin yazının farklı yerlerinde tekrarlanması. Bakın, ikilemelerle karıştırmayın. Şimdi ikilemelerde hatırlarsanız aynı sözcüğün tekrarıyla oluşan ikilemeler vardı. Mesela yavaş yavaş, ağır ağır, doğru mu? Hızlı hızlı. Şimdi bu bir yinelemedir ama ikilemelerin diğerleri yineleme değildir. Buna dikkat edeceğiz. Yani siz ıvır zıvır dediğinizde bu bir yineleme olmaz. Yineleme farklı bir kavram arkadaşlar. O ne demek? Tekrar etmek. Farklı yerlerde aynı sözcüğü görürsem buna yineleme diyeceğim. Her zamanki gibi akşam oldu. Akşam olunca hüzünlenir. Pencere camından şehrin karmaşıklığını seyrederdi. Zaten akşam onun için kaosun kendisiydi. Bakın farklı yerlerde ne yaptım? Akşam kelimesini kullandım. Buna yineleme adını veriyoruz. Şimdi geldim birinci kişili anlatım. Birinci kişili anlatım ben ya da biz demektir. Ben ya da biz söz konusu olunca biz birinci kişili anlatımdan yararlanırız. Evim 4. kattaydı. Sitenin bahçesinden gürültüler geliyordu. Hemen aşağıya indim. İnen kim? Ben. Ne olduğunu merak ediyordum. Eden kim? Ben. Evimiz 4. kattaydı. Bizim evimiz. Gördünüz değil mi? Ben ya da biz ağzıyla anlatırsa o doğrudan birinci kişiye dönüştürür. Hocam 4 tane cümlenin bir tanesinde ben olsun yine birinci kişilidir. Yani içinde bir tane ben ya da biz ifadesi birinci kişili anlatıma çevirir arkadaşlar. Ve sonra devam ediyorum. 16.sı üçüncü kişili anlatım. Üçüncü kişili anlatım o ve onlardır. Yani yazdan kalma bir gündü. Güneş insanın içini ısıtıyordu. Cemil yani o sahilde oturmuş dalgaların sesini dinlerken üstünden hızla geçen martıların çığlığını andıran sesiyle irkildi. O diye anlatmış değil mi? İçeri girdiler. Onlar ellerini yıkayıp sofraya oturdular. Kim? Onlar. Herkes sessizdi. Bir süre bakıştılar. Kim? Onlar. Yani üçüncü kişi de arkadaşlar o ve onlar anlatımıdır. Hocam sorusu nasıl gelir derseniz sorusu da şöyle gelir. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur şeklinde gelir. Şimdi bakalım. Bahar mevsimi doğanın uyanışa geçtiği, renklerin canlandığı ve yaşamın yeniden filizlendiği büyüleyici bir dönemdir. Güneşin tebessümlü sıcak dokunuşu. Şimdi güneş tebessüm etmez. Tebessüm hafif gülümseme demek değil mi? Kişileştirmeye yer verdik mi? Verdik. Sıcak dokunuşu toprağı ısıtır ve doğanın döngüsü bir kez daha hareketlenir. Bu değişimin sadece bitkiler ve hayvanlar, hayvanlar, bitkiler gördük değil mi? Bakın renkler, çoğullaştırmaya yer verdik mi? Verdik. Devam ediyorum. İnsan biyolojisi ve ruh hali üzerinde de etkileri olur. Kimi insanlar için bahar Neşe ve yenilenme anlamına gelirken alerjik rinit nedir? Tıp terimidir değil mi? Alerjik rinit kulak burun boğazda kullanılıyor. Saman nezlesi terimden yararlandık değil mi sevgili arkadaşlar? Bakın aynı zamanda yaşayan insanlar içinse zorlu bir süreç. Nasıl süreç? Zorlu bir süreç. Nasıl rinit? Alerjik rinit diye görünce, nasıl dokunuş? Sıcak dokunuş deyince de niteleyici sözcükleri yani niteleme sıfatlarını buluyorum. Ama parçada ben ya da biz diye bir anlatım söz konusu değil. Bu yüzden aradığım cevabında Edirne seçeneğinde yer aldığını görüyorum. O zaman dinlediğiniz, bana katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir tane nokta bizi mutlu eder. Abone olursanız böyle var ya kendimizi mutluluktan duvarlara vururuz. <laughs> Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kaldığım yerden diğer derslerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın canlar.